Bunun üzerine nerede böyle bir bilginin yer aldığını sordum ve temsilci duraksadı, sonra da "bilmiyorum" dedi. Kendisine bunun işlem sırasında hiçbir yerde belirtilmediğini ve bunun tüketici haklarının ihlali olduğunu belirttim. Yöneticiyle konuşmam için 60 dakika süre verdim, aksi halde bu durumu LinkedIn'de paylaşacağımı ve şirketin tüm üst düzey yetkililerini etiketleyeceğimi söyledim. Tabii ki yine kimse aramadı, ertesi gün LinkedIn'e girdim ve sözümü tuttum. Şirketin gizli ücretler ekleyerek bizi zor durumda bıraktığını, yöneticiyle görüşme talebimizi dikkate almadıklarını ayrıntılarıyla anlattım. Şirketin bölge yöneticilerinden Avrupa direktörlerine ve CEO'suna kadar herkesi etiketledim. Kısa süre sonra şirket, ürünü web sitesinden kaldırarak durumu örtbas etmeye çalıştı. Ancak, ürünün site içi arama sonuçlarında hala göründüğünü fark ettim ve bunun ekran görüntüsünü aldım. Ardından, Google'ın önbellek aramasıyla sayfanın 2 gün önceki halini buldum ve bu kanıtları LinkedIn gönderime ekledim. Bu sırada profilimi, gizli modda, görüntüleyen 3 kişi olduğunu fark ettim ve onların kim olabileceğini tahmin etmek zor olmadı. Bu durumu da gönderimde paylaştım ve onları beceriksizlikleri için daha da eleştirdim. Ertesi sabah, İngiltere'deki genel merkezden üst düzey bir yönetici beni aradı ve özür üzerine özür dileyerek durumu nasıl düzeltebileceğini sordu. Başta sadece 50 luk gümrük ücretini geri istediğimi, ancak bu noktada hem gümrük ücretini, hem ödediğim ürünün tam ücret iadesini istediğimi, hem de ürünü elimde tutmak istediğimi söyledim. Teklifimi kabul etti ve birkaç saat içinde PayPal hesabıma 50 euro iade etti, ürün için ödediğim tam miktarı geri verdi ve ürünü elimde tutabileceğimi söyledi. Sonuç olarak, kimse aileme böyle davranamaz. Belki sadece bir kişiyim ama oğlumun Noel Baba'ya olan inancı, milyar dolarlık bir şirketin görüşlerinden çok daha değerli.